Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Sizde ne var ne yok?
İyiyiz hocam, çok şükür. Turgut Özal Üniversitesi Bahçe Bitkileri Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Alper Durak hocamla birlikte çalışıyorum. Dediğiniz gibi hocam buruk bir bayram yaşıyoruz. Gönül isterdi ki okulumuzda siz değerli hocalarımızla, öğrenci arkadaşlarımızla birlikte bayramlaşalım. İnşallah Ramazan bayramında olmadı. İnşallah bir sonraki Kurban Bayramı'nda her şey düzelmiş olur. Biz yine eski bayramlardaki birlikte oluruz hocam.
İnşallah, inşallah. Hepinize hayırlı bayramlar. Evet, annenize de nasılsınız?
Hayırlı bayramlar, mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar diliyorum. Yani bir şey ikram edemediniz ama yani tatlıdır.
Evet, buyurun gelin.
<laughs> Bak, korona sonrası inşallah.
İnşallah beklerim.
Nasıl gidiyor hayat?
Güzel gidiyor da biraz özlem duyuyoruz. Eski çocukluğumuzdaki bayramları istiyoruz. O heyecanı kaybettik ilk defa bu sene. Yani çok özlem duyduk yani.
Evet, evet.
Çok İnşallah daha güzel bayramlar görürüz.
Maalesef.
Torunlar da gelemedi hocam bu sene.
İnşallah.
Evet, 4 tane de torunumuz var.
Gelemedim.
Gelemedi.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Evet.
Allah razı olsun hocam.
Evet. Şimdi Sena gitti galiba. Tuğçe. Tuğçe Avcı.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Evet hocam, nasılsınız? İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Nasılsınız hocam?
Bizler iyiyiz. Sizlerde ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
Hocam, iyiyiz hocam, çok şükür. Evdeyiz. Bekliyoruz. İnşallah iyileşme süreci olur da tekrar hayatımıza kavuşuruz. Normalleşme hayatımıza.
Aile efradında var mı atlatan korona ile ilgili herhangi bir hikayesi olan var mı bu süreçte?
Yok.
Çok şükür.
Yok, çok şükür.
Bizim akrabalarımız oldu hocam.
Aman dikkat edin. Gerçekten.
Evet, benim kızlarımın, dünürlerim Umre'ye gitmişti.
Nasıl?
Onlar rahatsızlandı. Şimdi iyiler maşallah. Hafif atlattılar.
İyiler mi?
Evet, çok iyiler.
Çok şükür.
Daha görüşemedik. Telefonla görüşüyoruz. İyi sağlık durumları. Çok hafifmiş onlarınki. İyiler şükür.
Hı hı.
Burada Yeşilyurt Sağlık Hastanesi'nde tedavi gördüler hocam. Yani kısa sürede hani pozitif negatife geri döndü. Umre'den gelmişler zaten karantinadalardı.
Şu anda gidiyorum.
Sonra da pozitif çıktı. Çok geçmiş olsun.
Evet.
İnşallah bu korona süreci geçecek. Bir daha ki sene ne olacağımız belli değil. Bazı uluslararası üniversiteler hani İngiltere'deki birkaç tane üniversite açıklamış ama tam net değil. Yani ikinci dalga gelir mi? Tekrar bir daha benzer bir salgın olur mu?
Bundan sonraki süreç ne olur? Tamamen bizler de sürece bakıyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına bakıyoruz. İşte süreç içerisinde yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını yapacaktır. Hani biz Yükseköğretim Kurulu Başkanımız biliyorsunuz bu konuda sizleri çok rahatlattı. Dedi ki önce öğrencilerimizin sağlığı dedi. Aman dedi öğrencileri zorlamayalım. Eğitim öğretimlerini uzaktan yapalım. Bizim tabii üniversite olarak şöyle bir şansımız vardı. Biz uzaktan eğitim altyapımız çok güzel bir şekilde vardı ve bu altyapıyı bir nevi sağ olsun işte bilgi işlem ekibi, öğrenci işleri hem daire başkanımız hem işte ekibi, bizim rektör yardımcılarımız, işte Özlem Hoca, hepsi gece gündüz yoğun bir şekilde çalışarak teknik ekip bilgi işlemde işte bizim tanıyorsunuz, inanın o süreçte evlerine gitmediler. Yani sizlere hani uzaktan eğitimi birden hep birlikte sunmak gerekti ve bizim 13 Mart'ta hatırlıyorum bu sunustur. Hemen eğitim öğretime başladık biz. Uzaktan eğitime. Birçok üniversite bu kadar hızlı entegre, hani altyapısı, yani böyle bir şey beklemediğimiz için, yani beklenmediği için bizim böyle bir altyapı çok şükür vardı.
Evet.
O anlamda da ben de sizin huzurunuzda onlara da teşekkür etmiş olayım sizlerin adına da. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum derslere katıldığınız için.
Bizler de teşekkür ediyoruz hocam.
Derslere katılıp katılmadığınızı ben izliyorum. Bazen derslere giriyorum. Sizin haberiniz olmuyor. Kimler ne dinliyor, ne yapıyor, ne zaman giriyor, çıkıyor. Onları takip ediyorum. Haftalık istatistiklerinizi alıyorum. Hani hangi derse kim ne kadar katılmış. Bunları da bilmenizi isterim. Önümüzdeki süreçte sınavlar başlayacak. Tabii sınav sürecinde de hepimiz bir nevi bu süreç içerisinde adaptasyon atlattık. Yani sınavda da nasıl tedbirler alınacak az çok hani o kurallara sizler de uyarsınız. Biz her yerden görüyoruz sizi yani. Sadece kamera, ön kameradan değil. <laughs> Yandan arkadan böyle bir sistem oluşturduk. <laughs> Onu da bilin. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hocam şu an geliyor mu?
Sırayla gidelim. Samet, senin sesin. Geliyor mu sesin? Evet.
Geliyor mu şu an? Şu an. Hocam öncelikle hepinizin bayramını kutlarım. Hocalarımın, arkadaşlarımın. Hepinizin bayramını kutlarım hocalarımın, arkadaşlarımın.
Evet.
Evet, ben de eşimle birlikte bayramımızı kutlayalım.
Ben de Battal Gazi
<laughs>
Evet, bayramımız kutlu olsun arkadaşlar.
Ailelerle bayramlaşma yaptık.
Ercan Hocam
Hayırlı bayramlar. Bayramınız kutlu olsun.
Kadir Hoca nerede? Kadir Hoca'yı görelim.
Gelmemiş. <laughs> Ali Hoca burada.
Ali Hoca burada.
çok teşekkür ediyoruz Ercan Hocam.
Yoklama yok.
Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Ercan Hocam hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar tekrardan.
Hayırlı bayramlar olsun. Artık teknoloji sayesinde bayramlaşmalar da uzaktan oldu maalesef. Evet, Samet.
Hocam ben de kim o zaman arkadaşlar tekrardan tanıtayım. Ben de Battal Gazi Meslek Yüksekokulu Basın Yayın 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene 10. sınıftaydım zaten, Allah'ın izniyle bu dönem bitiriyorum. Bu şekilde benimkisi de.
Evet, uzaktan eğitim nasıl gidiyor Samet?
Hocam çok güzel gidiyor. Yani erişebiliyorduk. Daha doğrusu hocam çok güzel karışık yani erişebiliyorduk. Daha değildi. Her sisteme istediğimiz şekilde yani elimizin altında bulabiliyorduk. Onun için de süreçte hızlı olduğumuz için gerçekten. Hiç zorluk çekmedik. Ne ben ne de basım yayında okuyan diğer öğrenci arkadaşlarımız. Bir WhatsApp grubu kurmuştuk Sayın Hocam. WhatsApp grubunun hangi birinin takıldığı konuda her birimiz yardımcı oluyorduk. Yani çok şükür kimsenin bir sıkıntı duyduğu bir şey olmadı.
Güzel. Size bir sürprizim var Samet. Önümüzdeki günlerde özellikle basın yayın öğrencilerini de bizzat ilgilendiren uluslararası düzeyde tüm öğrenciler de katılacak tabii.
Evet hocam. Evet. Evet.
Uluslararası düzeyde koronanın etkileşimi, oradaki öğrencilerin karşılaştığı sorunlar ve oradaki süreçler nedir diye önümüzdeki günlerde böyle bir toplantıda yapacağız.
Evet.
Ve o zaman göreceksiniz ki Türkiye olarak biz ne kadar gerçekten hem eğitim anlamında hem bu teknolojiyi kullanma anlamında hem de korona sürecinin yürütülmesi anlamında çok çok öndeyiz.
Evet. Evet.
Onu söyleyeyim. Nasıl öndeyiz? Hani sağlığın öndesi olur mu? Evet, sağlığın da bir nevi alınan önlemlerin, tedbirlerin uygulanabilirliği anlamında oldukça önemli.
Evet.
Çünkü tedbir almakla ya da işte kurallara, Türkiye'mizin öyle güzel bir coğrafyası var ki hani ülkede özellikle işte sahada, evde çıkacak, birbirimize işte sarılmayacağız.
Evet.
Kültürümüz de çok güzel. Sosyokültürel olarak gelenek göreneklerimizi uygulamak istiyoruz. Gençlerimizi de öyle yetiştirdik.
Evet.
Ama birbirimizi göremediğimiz için hani uzaktan bir şekilde bağlantıyla görmeye çalıştık. Ama bir nevi her bir sürecin ayrı ayrı bir pozitifliği var.
Bunun da bir hayrı var diyelim. Bunda da bir vardır bir hayır.
Tabii ki.
Çünkü buna adapte oldunuz hepiniz. Ben de sizlere, anne babalarınıza, yaşayanlara, sağlıklı olanlara hepsine özellikle ellerinden öptüğümüzü söylüyoruz. Çocuklarımızın gözlerinden, ahirete intikal edenlere ruhlarına Fatiha gönderelim.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Bizler de sizlerin ellerinden öpüyoruz.
Benim annem babam rahmetli oldu, çok oldu.
Amin.
Onların da ruhlarına
Rabbim mekanlarını cennet eylesin inşallah.
çok amin. Ama bu bayramlarda en azından kabir ziyareti yapardık.
Başınız sağ olsun.
Onu da yapamadık bu bayram. Sonuçta uzaktan dua okuduk. Yani anmaya çalıştık. Sizler de benzer şeyleri herhalde yaptınız. Bayram tadında olması, bayram tadında olması ve sizlerin de bu sürecin içerisinde uyum sağlamanız bizim için önemliydi.
Evet, çok şükür hocam.
Hepinize hayırlı bayramlar. Evet, Gazel'i de dinleyelim. Gazel, sen ne yaptın? Neredesin şimdi?
Hocam öncelikle bayramınızı kutlarım.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Şu an Adana'dayım.
Hayırlı bayramlar.
Ben Adana'dan katılıyorum.
Adanalı. Ha, ne güzel.
Evet, Adanalıyım. <laughs> Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkiler 2.
Nasıl Adana sıcaktır?
sınıf öğrencisiyim. Hocam şu son 3 gündür iyiydi de ondan öncekiler çok sıcaktı.
Evet.
Yani insan burada duramıyor. Evden dışarı zaten çıkamıyoruz. Ancak klimalarla olduğu kadarıyla. Yoksa dışarı hiçbir şekilde çıkılmıyor. Çok sıcak.
Evet, maalesef. Ama sıcak koronaya iyi geliyor. Hani Adana'da korona vakası çok görülmedi herhalde.
Aynen hocam, haberlerde de çıktı zaten. Aynen haberlerde de duyduk işte sıcak olan bölgelerde virüs çok pek yayılmıyormuş.
Evet.
O yönden şanslıyız yani Adana olarak.
Evet. Evet, yani şimdi hava tam ısındı. Isındığında dedik ki tamam artık hani en azından yavaşlayacak bir nevi.
Evet.
Ama maalesef bir müddet sonra bu havalar tekrar soğudu. Gerek Ankara'da, gerek İstanbul'da, gerek Malatya'da kar yağmış bazı yerlere. Dolayısıyla tekrar sıcak gelirse Haziran ayı itibariyle belki dolaşım da artacak, yani uluslararası dolaşımda. Ulusal dolaşım, uluslararası demeyelim de ulusal kendi içimizdeki, hani Malatya'ya açıldı ama diğer şehirler. Bu anlamda sizleri korumak bizim en önemli görevimiz. Sizlerin korunması için sağlıklı bir şekilde eğitim öğretiminize devam edebilmeniz için de bizler de elimizden geleni yapıyoruz. Yapmak için gayret ediyoruz. Hepinize ayrı ayrı hayırlı bayramlar diliyorum. Konuşmayan var mı? Şahin var, Sena var. Evet. Şahin dinleyelim. Sena'yla da En son alalım. Evet.
Hocam hayırlı bayramlar. Ben Diyarbakır'dan katılıyorum.
Hayırlı bayramlar.
Tüm İslam aleminin geçmiş yani şu anki Ramazan bayramını kutluyorum. İnşallah yapılan ibadetler de Allah katında kabul görür.
Amin. İnşallah.
Üniversitemizin yani bu süreçte verdiği eğitim desteği gerçekten çok iyi. Yani uzaktan eğitimi de bayağı özümsedik. İyi çalışmalar oldu. Hocalarımıza da burada saygılarımızı sunuyoruz. Diyeceklerim bunlardan ibaret.
Sağ ol. Sağ olasın. Teşekkür ediyoruz. Yani bu sizin gayretiniz. Sizlerin aynı zamanda sabırlı oluşunuz. Sizleri o kadar çok seviyorum ki. Yani şöyle, sizin o sevgi dolu yüreğiniz olmasa biz bu kadar gayretli çalışmak için daha çok enerji alamayız. Sizler varlığı ve aynı zamanda çalışmak isteği beni o kadar mutlu ediyor ki anlatamam size. Çünkü üniversite demek gençlik demek, gençliğin eğitimi demek. Maalesef hani eğitim öğretimde bir uzaktana döndük ama farkındaysanız bayramlarımızı bile uzaktan yaptık. İnşallah önümüzdeki yıllarda tüm dünyayı sarsan bu korona problemi gelecek ve geçecek. Bu geçiş sürecinde de sizlerin her birinizin birer anısı olacak. Aman defter tutmayı, anı defteri tutmayı da unutmayın. Bunların hepsi birer hatıra olarak kalacak.
İnşallah.
Anne babalarınıza ayrıca tekrar bayramlarını kutluyorum. Ellerinden öpüyoruz büyüklerimizin. Küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Tabii uzaktan, korona nedeniyle. Hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah sağlıklı, sıhhatli bir araya geleceğiz. Senacığım seni dinleyelim. Neler yaptınız bayramda? Babana selam, saygılarımızı sunuyoruz. Evet.
Öncelikle selamlar hocam.
Sizi dinliyorum.
Ben de Malatya Turgut Özal Üniversitesi'nde Bahçe Bitkileri bölümünden sebze üzerine Özlem Hoca ile beraber yüksek lisansımı yapıyorum. Başta sizlerin ve tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum en içten dileklerimle. Tabii bu zorlu süreçte Covid-19 sürecinde uzaktan eğitime gerek Özlem Hoca'yla gerek diğer hocalarımla derslerimi uzaktan bir şekilde yürütebildim ve hiçbir sıkıntı yaşamadım. Okulumla sürekli irtibat halindeydim. Öncelikle bunun yüzden size teşekkür ederim. Çünkü hiçbir şekilde mağdur olmadım. Bunun sevinci var içimde. Tabii bu süreci de aslında biraz avantaj olarak değerlendirmeye çalışıyorum Sayın Hocam. Ders çalışıyorum, işte kendimi geliştirmek adına kitaplar okuyorum ya da değişik değişik etkinlikler yapıyorum kendimce ev içerisinde. Bu şekilde ilerliyorum. Bu arada babam da bayramınızı kutlamak istiyor.
Bayramınız kutlu olsun.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar hocam.
Neydi ismi babanız?
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim hocam.
Nasıl sena kurallara uyuyorsunuz değil mi?
Buruk bir bayram geçti.
<laughs> Evet, zor, hüzünlü bir bayramdı.
Evet, uyuyor hocam. Uyuyor, evet hocam. Evet hocam. Zor bir bayram geçti hocam.
İnşallah bir dahaki sene, bir dahaki bayrama ne olur bilmiyoruz tabii de. Bunların hepsi sizlerin sağlığı için, bizlerin iyi bir eğitim öğretim verebilmesi için zorunlu bir süreçti. İnşallah biliyorsunuz birçok ülkeden biz koronayla mücadelede gerçekten çok çok iyi durumdayız. Çünkü biz orada bir komşumuzun bir sıkıntısı varsa biz ona koşup giden bir ülkeyiz. Yani yardım eden, destek olan bir ülkeyiz. Biliyorsunuz bize dezenfektan ürettik. İşte kayısıyla ilgili kayısı çekirdeğinden işte korona mücadelede üniversite maske üretti, Yeşilyurt Meslek Yüksekokulu hocaları, öğrencileri, her birinin ayrı ayrı emeği geçti. Sizler kendi çapınızda derslere girerek katkı sağladınız. Sosyal medyadan bakıyordum, hepiniz destek çıkıyordunuz. Bunların hepsi gelecekte diyorum ya birer anı olarak anlatacağımız, bizler için de ilk defa olan bir deneyimdi. Yani hiçbirimizin alışık olmadığı, işte evde kal diyoruz. Biz normalde okula gel deriz, evde kal diyoruz. İşte Sağlık Bakanımız evde kal diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız evde kalın diyor. Bunların her biri bu önlemlerin alınmasına bizlerin her birimizin gerek benim üniversite rektörü olarak hani hazır kuruculuk yapıyoruz. Yani üniversiteyi kuruyoruz ve bizim ilk medar iftarımız, mezunlarımız var. İşte her ne kadar İnönü Üniversitesi'nden işte bölünen üniversite olması aynı zamanda Turgut Özal Üniversitesi adının Malatya'da anılması bir gurur. Çünkü Türkiye çapında ve uluslararası düzeyde de ismimiz Malatya Turgut Özal Üniversitesi ismiyle inanın duyuldu. Bu anlamda bizim her yaptığımız çalışma sadece öğrencilerimize eğitim vermek olmadı biliyorsunuz. Birçok faaliyet yaptık, sosyal etkinlikler yaptık, işte aktiviteler yaptık. Sizleri devlet büyüklerimizle yeri geldiğinde TÜBİTAK Başkanı, Aselsan Başkanı, yani birçok işte belki YÖK Başkanımız gibi başkanlarımız da aynı zamanda işte deprem oldu, deprem atlattık, süpürge menşeliydi. Bizler üniversite olarak da hemen bir etkinlik yaptık, dedik ki işte yani ne yapmalıyız? Birçok kişi çok faydalı buldu. Ta üstüne birden böyle bir süreç başladı ki inşallah Bir bizim gelenek göreneklerimizi unutmadığımız, unutmaya işte mecbur kalmadığımız bu süreci atlattıktan sonra tekrar eski halimize döneriz istiyoruz. Bu işte 100 yılda gelen bir salgının bir değişik versiyonu. İşte soruluyor, aşı çalışması olacak mı? İşte bana da ara ara televizyon kanallarından ulaştılar. Bilgi verir misiniz? Biyokimyacı olduğum için laboratuvarcı. Laboratuvar çalışmalarından az çok biliyorsunuz kitaplarımız var. İşte kayısıdan bahsediyoruz. Beslenme şekillerinden. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmalıyız diyoruz. Gerçekten bunlar önemli. Bulabildiğimiz ölçüde meyve sebzeye ağırlık verip hani işte vitamin desteğini dışarıdan almadan beslenmemizle almak. Tabii bulamama riskimiz var mı? Var tabii. O zaman da evimizdeki kaynaklardan Malatya'nın en güzel şansı bulgurunun olması. Bulguru olan ondan her türlü yemeği yapabilir. Tabii yanına mutlaka bir protein eklemek lazım. Bu işte yumurtadır, balıktır, işte ettir, işte süttür, yoğurttur gibi bunların her biri de dengeli beslenmenin unsurları arasında. Sadece üniversite rektörü olmaktan öte sizlere birer, kendimi öyle hissediyordum. 3 kızım var benim de. Her biri ders çalışıyor. Yoksa <laughs> bakın ders çalışıyorlar mesajını vermek için söyledim aynı zamanda. Sizler de sınavlar yaklaşıyor. İnşallah süreçle ilgili hani bayramları buruk yaşadık ama bundan sonraki süreçler için sizlerin de başarılı olacağına, bizlerin de size rol modeller olarak gelecekte başarılı olacağınıza, sizlere destek olacağımıza inanıyorum. İnşallah bizler de elimizden geleni yapacağız. Biliyorsunuz kariyer merkezimiz kuruldu. Onlar da sürekli hem Cumhurbaşkanlığı'nın insan kaynaklarının başlatmış olduğu paylaşımları İnanç Hocamız da yapıyor. Dediğim gibi öğrenci işlerinde Yılmaz Hoca, işte bilgi işlem ekibi komple Abdurrahman Beyler, işte Ali Hoca, şimdi her biri yoğun bir şekilde çalışıyor. Çünkü bu süreçte bize bir nevi krizi fırsata çevirmek için bir imkan oldu. Sizlerin geldiğinizde sınıflarınızın en güzel şekilde var olabileceği ortamları sağlamaya çalışıyoruz. Yerleşkelerimizi genişletmiştik. Onların süreçleri devam ediyor. Yapı ekibi çalışıyor. Yani her biri sizlere aslında bir nevi pozitif oluşturabilecek şekilde, ama bu bir tatil değil arkadaşlar. Sizlerin hem dinlenip hem evde işte ne bileyim dışarıya çıkma imkanı olmayanlar için söylüyorum. Spor yapabileceğiniz evde ve aynı zamanda da Böyle bir imkan var mı? Evde güzel bir şekilde ders çalışıyorsunuz. Sıkılıyorum bahanesi olmasın, evet. Ama çok şükür ki internet erişimine ulaşabildiniz. Biliyorsunuz Yükseköğretim Kurumu işte de internet konusunda bizlere destek verdi. Yani bizler de bu olabildiğince ulaşamayanlar ulaşsın diye bir nevi elimizden geleni yapmaya çalıştık. Sizleri hepinizi diyorum ya çok ayrı ayrı çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Öğrencilerim benim kendi evlatlarım gibi görüyorum. Hocalarımız her biri yoğun bir şekilde çalışıyor. Sena, senin söyleyeceklerin var gibi duruyorsun. Seni biraz daha dinleyelim. Ondan sonra sizi bayram günü çok tutmayayım. Sonra <laughs> zorunlu bir şey gibi olmasın. Evet Senacığım.
Estağfurullah hocam.
Estağfurullah hocam.
Hocam bizler de sizleri çok seviyoruz. Onu söylemek istedim. Aynı zamanda hocam şu Covid-19 sürecini atlattıktan sonra hocalarımızla, başta sizle, daha sonra hocalarımızla ve öğrenci arkadaşlarımızla beraber kayısı çekirdekli kahvemizi içmek istiyoruz. Bunun sözünü buradan sizden almak istiyorum ilk başta.
Evet, evet.
Tabii ailelerimiz yanımızda olduğu şartla.
Vereceğim, verdim sözü zaten.
Evet hocam, vermiştiniz. Bir kez daha canlı yayınımıza tekrardan da getirebiliriz.
Tabii ki. İnşallah. Korona geçerse. <laughs> Süper olur. Korona
Kesinlikle hocam.
İlk kapınızı çalacağım Allah'ın izniyle ondan sonra.
geçerse, koronadan evet, bir araya gelelim ve kayısı çekirdekli kahvemizi içelim inşallah diyorum.
Evet.
Evet. Evet.
Hocam bari buradan siz de bari normalde sanal alemden bir selfie yapalım mı hocam?
Başka
İster misiniz hep beraber? Ben buradan bir selfie yapalım.
nasıl?
Bu sefer de ben buradan bize selfie yapayım, ister misiniz?
Olur. Olur.
Hocam. Şöyle alıyorum.
Nasıl yapacaksın bakalım?
Böyle yapıyorum şu anda.
<laughs>
Biraz titrettim ama hocam.
Süper.
Evet hocam, biraz titredi ama bence gayet güzel oldu. Teşekkür ederim hocam.
Evet.
Heyecanlandın mı?
Efendim hocam?
Yani
Heyecanlandın mı sen?
teknoloji uzakları yakın ediyor. İyi ki teknoloji var. İyi ki sizler var.
Kesinlikle hocam.
İnşallah bu süreçler geçecek ve tekrar bizler bir araya geleceğiz. Tabii bu süreci diyorum ya, gerek bayramlarımız, gerekse bizim için çok değerli olan tüm olası yapabileceğimiz her türlü aktiviteyi inşallah birlikte tekrar organize olacağız, çalışacağız. Yarınlar güzel olacak. Bugün önlemlerimizi evet güzel şekilde alıyoruz.
İnşallah.
Yarına hazırlıklarımızı abla var. Tabii Beren geldi. Ödevini yapmış. Sizinle küçük kızım Beren geldi. O da bayramınızı kutluyor.
Merhaba. İyi bayramlar.
Bayramlar Beren.
Şöyle kapat.
<laughs>
İyi bayramlar.
Beren iyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Beren ablayı hatırlıyor musun Beren? <laughs> Sen de dakika.
Beren büyümüşsün. Ben ne zaman seni...
Merhabalar da iyi bayramlar. <laughs> Sena abla, bak. Yani onlar da uzaktan aldılar eğitimleri bu süreçte. <laughs>
Evet hocam. Onlar için daha zor hocam. Sonuçta çocuklar dışarı çıkmak istiyorlar bu süreçte ama onlar için daha zor. Biz dayanıyoruz. Yaşlı için özellikle.
Evet, evet. Onları tutmak daha çok, daha zor ama işte alıştılar. Yani çocuklar da alıştı. Milli Eğitim de güzel yaptı. Uzaktan bakanımız epey uzaktan alıyorlar onlar da eğitimleri. Tabii üniversite eğitimi çok daha farklıydı. Bakıyorum çok işin şeyinde, yani ciddiyetinde Beren de ders çalışırken. Sizler de öyle misiniz? <laughs> Öylesinizdir benim öğrencilerim.
Yani babama sormak lazım hocam benimkini. <laughs>
Hocam Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın hocam.
Allah razı olsun. Sağ olun. Hepimizinkini, tüm evlatlarımızı, tüm hepimizin kendince çalışmaları devam ediyor. Değerli öğrencilerim, tüm ekibimizle birlikte bugün sizinle hem rektör yardımcılarımız hem Öğrenci İşleri Daire Başkanımız, Genel Sekreterimiz ve tüm izleyen, bizi işte sosyal medyadan ve diğer taraf uzaktan izleyen tüm öğrencilerime sevgilerimi sunuyorum. Tüm ailelerimizin, büyüklerimizin ellerinden öpüyoruz tekrar ve küçüklerin gözlerinden öperek inşallah hayırlı bir şekilde final sürecinde başarılı bir şekilde atlatırsınız. Yarın biz belki bu süreci atlattıktan sonra çok daha iyi şartlarda bir arada olacağız. Ama iyi ki teknoloji var. İyi ki bu süreçte bu korona önlemlerimizi hem dediğim gibi Sağlık Bakanımız hem Bilim Kurulu çok güzel tedbirler aldırdılar. Bizler de bir nevi onlara mümkün olduğunca Yapabileceğimiz, elimizden gelen ne varsa hep o konuda çalışmalara katkı sunduk. Sizler de bize destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tüm ekibimizle birlikte bizler önümüzdeki eğitim öğretim yılının ne olacağını, nasıl olacağını bilmiyoruz ama eğer bu şekilde ilerleyecek olursa daha da geliştireceğiz. Ama bir arada olacak olursak da süreç içerisinde tekrar aktivitelerimizi yapacağız. Bilimsel çalışmalarımızı yapacağız. Üreten, geliştiren, bilimle, emekle, özveriyle gelişen üniversite olarak inşallah gün be gün daha da artarak, çoğalarak ilerleyeceğiz diyorum. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz ve de <laughs> bayram sonu, Covid sonrası dışarı çıkma imkanı olduğu süreç içerisinde buradan söz vermiş olalım, bir araya gelelim diyorum.
İnşallah hocam.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah hocam.
Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Çok sağ olun.
Hayırlı bayramlar hocam.
Hoşça kalın. Hayırlı bayramlar.